Arkadaşlar merhaba. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi Yeşilkent bölgesinde 18 adet villadan oluşan harika bir site içerisindeyim. Bu site Martı sitesine komşu, hemen karşıda kalıyor Martı sitesi. Deniz yani Gaye sitesi arkamızda kalıyor. 18 adet villa, ortak havuz var. Restoran ve bar alanımız var. Onlar daha faaliyete geçmedi arkadaşlar. İskanları alındı. Size normalde ben örnek daireyi çekecektim. Fakat orası şu an müsait değil. Boş bir tane villa çekeceğim. Bu villa ortalama 450-500 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş. Burada geniş bir peyzaj alanı var. Otomatik kumandalı pergolesi var. Arkada otoparkı var. Sırayla geçeceğiz. Burada girişte kocaman bir bahçe terasımız var. Buradan oturduğunuz zaman havuz manzarası tam karşınızda. Yeşilkent yolu sol tarafınızda, hemen 30 metre ileride. Buradan Altınkum'a ve tüm ihtiyaç noktalarına, devlet hastanesine, kamu kurumlarına ise 1 kilometre uzaklıktasınız. Dış cephemiz gayet güzel, modern. Böyle taş patlatmayla yapılmış arkadaşlar. Çok güzel renklerle birleştirilmiş, uyum sağlanmış. Otomatik çim sulama sistemi var. 2 vardiya şeklinde çalışıyor günlük. Sizin ekstradan hortumu alıp sulamanıza da gerek yok. Buradan arka tarafa doğru ilerleyelim. Sonra sırayla yukarıya doğru çıkarız. Çıkmadan önce bu villaların fiyatından bahsetmek istiyorum size. Bu bölgede ortalama 200 metrekare arsaların 180 bin 200 bin eurodan başladığı bir bölgeden bahsediyorum ve bu villaların şu anki satış rakamı 14 milyondan başlıyor arkadaşlar. Siz 14 milyonu verip böyle güzel bir villaya eşyanızı alıp isterseniz eşyayı da biz size çözeriz. Geçip içine yerleşebiliyorsunuz. Burada arka tarafta <clears throat> güzel demir doğrama bir otopark girişimiz var. Burada yine taş kaplanmış. 2 adet SUV tip arabanın sığabileceği şekilde. Arka bahçemiz yine gayet güzel zeytin ağacı dikilmiş. Bir tane de burada meyve ağacımız var. Yanılmıyorsam kayısı olması lazım. Mutfağımız bu tarafta kalıyor. Burada yine bir kapı bırakılmış arkadaşlar. Burayı ister kış bahçesi, isterseniz yine yazları sıcak havalarda serin bir alan olarak kullanabileceğiniz güzel bir alan. İsterseniz yavaş yavaş villamızın içine doğru yürüyelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, Yeşilkent bölgesi Didim'in en pahalı, en güzide bölgesi. Burası bir tane depolama alanı, şezlonglarınızı, havuz bakım malzemenizi vesaire, kamp sandalyenizi koyabileceğiniz bir alan. Burada da yine tesisatların olduğu bölge var. Siyah ve böyle ahşap tonlarda bir tane çelik kapımız var. Girişte portmantonun karşısına böyle dekoratif bir gölgelik yapılmış arkadaşlar. Artık siz buna ne derseniz, bu da gayet güzel, hoş durmuş, şık.
Şöyle açtığımız zaman burada kontrol panelimiz var, prizlerimiz, bir tane aynamız var. Burada da bir askılığımız var. Yine burada dekoratif çizgilerle güzel bir hava katılmış. Güzel, geniş, baktığınız zaman 40 metrekareden büyük bir oturma alanımız var. 2 adet sürgülü kapı ön tarafa çıkıyor. Aynı zamanda havuz görüyor. Biraz önce verandaya ise bir tane kapı daha var. Sahilini de çekmek isterdik size fakat orası şu an müsait değil. Ayrı mutfağımız var. Alt katta bir adet de misafir tuvaletimiz var. Onlara geçmeden bu evde arkadaşlar merkezi klima sistemi var. Merkezi ısıtma. Merkezi ısıtma sistemi var. Yani tek bir motorla evin her yerini ısıtıp soğutabiliyorsunuz. Ayrıyeten villada yerden ısıtma var. TV bağlantıları hazır. Yine tavanlarda olabildiğince ışık ve spot aydınlatma kullanılmış. Bunların iskanı alındığı için, kat mülkiyetine geçildiği için artık yeni alan sahibi kendi adına abonelik yapacak. O zaman elektriği vereceğiz. Şu an ışık yetersiz geliyorsa bunun sebebi budur arkadaşlar. Evin en güzel, en çok kullanılan alanındayız şu an. Güzel bir mutfak, geniş. Buraya yemek masasında sığabileceği ve olabildiğince depolama alanı, kulpsuz kapaklar tercih edilmiş. Yine prizler bol. Elektrikli ocak ve ankastre seti de var bu arada içerisinde. Bunu normalde siz İstanbul'da falan görürsünüz. Didim'de yok böyle bir şey. Buranın müteahhiti de böyle koymuş. Burada bir servis penceremiz var arkadaşlar. Buraya açtığınız zaman hem içeriği havalandırabiliyorsunuz hem de arka tarafta yemek yiyorsanız, bir şeyler tüketiyorsanız oradan daha rahatça, kolaylıkla servis yapabiliyorsunuz. Yerler seramik. Buradan ise veranda alanımıza çıkıyor. Sürgülü bir kapı. Yine sineklikleri var. Burayı da yine kış bahçesi olarak veya yaz aylarında serinlik için kullanabileceğiniz bir alan. Şimdi yerler seramik dedik. Burada girişte de yine bir tane misafir banyomuz var. Tuvaletimiz var, pardon. Tuvaletimiz var. Şöyle yukarı doğru çıktığımızda korkuluklar yine çok kullanışlı. Spot ayarlar var, sensörlü. Elektrik olmadığı için onları göremiyorsunuz şu an. Şimdi villamızın ara katındayız arkadaşlar. Burada 3 adet yatak odası, 2 tane banyo, bir tane de balkonumuz var. İlk bu küçük odadan başlayayım isterseniz. Burası 15 metrekare genişliğinde güzel bir genç odası, çocuk odası olarak kullanabileceğiniz, misafir odası olarak kullanabileceğiniz bir oda. Yine sürgülü bir penceresi var. Doğu cephe doğuya bakıyor. Yatak başlıkları bu şekilde ayarlanmış. Yerler parke görünümlü seramik. Aynı zamanda burada da geniş 6 kişilik bir masanın rahatlıkla sığabileceği bir tane balkon var. Bu balkonda yine bu şekilde villanın arka tarafına, otopark tarafına bakıyor. Burası da sakinlik istiyorsanız en çok tercih edeceğiniz bir alan diyebilirim size.
Şimdi ikinci yatak odamıza geldiğimiz zaman bu da yine aynı balkona çıkıyor. Bunda da yine merkezi klima sistemi hazır. TV bağlantısı, sineklikleri ve böyle sürgülü bir kapısı var. Kapıların rengi çok hoş bu arada, bunu geçmeyelim. Benim füme renk çok güzel bir kaliteli kapı var. Yine kapıyı çıktıktan sonra evdeki merkezi ısıtma sisteminin de mekanizması şu an burada. Ondan sonra banyodayız. Banyoyu da bir göstersin size arkadaşım. Yani desenler, seramikler gerçekten çok hoş. Sade, cafcaf yok. Güzel saklama alanları yaratılmış. Bu da sizin işinizi kolaylaştıracak şeyler. Geldik ana yatak odamıza arkadaşlar. Burası harika bir yatak odası. Havuza bakıyor. Çok ferah. 30 metrekare genişliğinde. Ayrıca burada giysi dolabı var. Olabildiğince depolama alanı, ayakkabılarınızı, her şeyinizi saklayabileceğiniz bir giysi odası size ayrılmış. Yine ebeveyn banyosu da yine o tarafta arkadaşım şu an size gösteriyor. İsterseniz bana kalırsa evin en keyifli kısmı terasa çıkalım arkadaşlar. Bu teras havuz başına bakıyor. Buraya isterseniz pergola yapabilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Çok güzel burada aydınlatmaları yapılmış. Taş patlatmayla böyle bir dekor verilmiş. Çeşmesi var. Yine buradan oturup havuz başını keyifle izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bence evin en çok kullanılacak alanı burası. Üst kata doğru ilerleyelim. Daha bitmedi çünkü. Bu villada yok yok yani bizi yordu açıkçası. Üst üste iki tane çekim yaptık. Havada yani sıcak, Kasım ayındayız ama gerçekten muazzam bir sıcak var. Burada bir tane buzlu cam bırakılmış arkadaşlar. Bu da içeriye doğal ışığın girmesini sağlayacak. Hem elektrik tasarrufundan hem işinizi kolaylaştıracak bir detay. Üst kattaki yatak odamıza geldiğimiz zaman bu çatıdan dolayı biraz meyil almış arkadaşlar. Aynı zamanda buraya panoramik bir tane cam konmuş. Buradan oturup böyle gökyüzünü izleyebiliyorsunuz. Şöyle yıldızları seyredebiliyorsunuz. Yine bu katta da klima tesisatımız var. Bir adet banyo ve tuvaletimiz var. Burada ise yine size depolama alanı olarak kullanabileceğiniz bir alan yaratılmış. İsterseniz aşağıda bitirelim videomuzu. Bugün Didim Yeşilkent'te 18 villadan oluşan güzel bir site gezdik arkadaşlar. Harika bir villa. Olabildiğince her detayını anlatmaya çalıştık, göstermeye çalıştık. Bu villaları yerinde görmek ve satın almak için bizi aramanız yeterli. Çok güzel bir bölgedeyiz. Yeşilkent bölgesi Didim'in en pahalı, en iyi prim yapan bölgesi arkadaşlar. Martı sitesi dediğimiz gibi dibimizde, Altınkum hemen 1,5 kilometre mesafede. Martı'dan giderseniz daha da yakın.
Devlet hastanesi, kamu kurumları 1 kilometre mesafede. Yine aynı zamanda Gaye sitesi ve buradaki Didim'in en güzel mavi bayraklı plajları da dibinizde. Bunlara da plaj çantanızı alıp yürüyerek de kendi özel aracınızla da gidebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.